Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim videolardan haberdar olup izleyebilirsiniz. Kelebek modelimizin adı arkadaşlar. Ben yeşil zürafasını yapmıştım. Şöyle arada da motifleri var. Sinek kanatlarından oluşan. Siz bunu tabii ki arttırabilirsiniz. Bir kenara on tane gelecek şekilde ayarlamanız mümkün, güzel. Siz artık sıklığını tekrardan ayarlarsınız. Şimdi e, zürafamı yaptım, geri döndüm. Dibini yapmak için bir tane küçük bir pırpır yapıyorum. Yukarıya çıktım. İkili sinek kanadı yapacağım arkadaşlar buraya. Şöyle. Bu benim örnek bezim arkadaşlar. Onun için ben yan yana yapıyorum, sıkı yapıyorum. Siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sinek kanadını yaptıktan sonra zürafalara devam ediyorum. Benim ikisinin arası şöyle üç zürafa var. Üçüncüyü de yaptıktan sonra şimdi diğer <clears throat> sinek kanadımı yapabilirim. İki tel alarak yaparsanız daha muntazamdır arkadaşlar. Tekli sinek kanadımı da yapıyorum. Aşağıya geldim. Evet, sonra üç taneden sonra tekrardan e, sinek kanadımı yapacağım. Şimdi şöyle bir e, modelimiz var şu anda. Ben renkli ipimi takıp kelebek mobil, e, kelebek mobilya modelime başlıyorum. Arkadaşlar e, çiftli sinek kanadımın şuradaki e, sinek kanadının üzerine ipimi alıyorum. Bağladım. Şimdi şu geriye geliyorum ve buraya bir yuva oluşturuyorum. Şöyle ikisi eşit olacak şekilde sıkıştırdım. Şimdi bu fazlalığımı kesiyorum. Şimdi buraya arkadaşlar bir tane pırpır yapıyoruz.
Şöyle bir tane pırpırımı yaptım. Buraya küçük bir tane de zürafa yapıyorum. Ama zürafam çok küçük olacak. İğnemin gireceği kadar. Şöyle bakın. İğnemin gireceği küçüklükte olacak ki güzel dursun diye. Şöyle iğnemi takıp sıkıştırıyorum. Bakın şöyle. Şimdi iğnemi buradan takıyorum ve ipimi geriye alıyorum. Şöyle çekiyorum. Bakın şu anda şu durumda. Tekrardan aynı yere arkadaşlar bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımın aynı boyda olmasına dikkat ediyorum. Yanlış aldım, bir dakika şuraya. Toparlayayım. Tekrardan ipimi esnetiyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum şimdi. Şöyle. Aynı yere tekrardan küçük bir zürafa yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Gene iğnemin geçeceği kadar olacak. Şöyle çok küçük. Bakın şöyle yapıyorum. Ondan sonra sıkıştırıyorum. Şöyle. Tekrar aynı yere batıyorum. Geriye doğru alıyorum ipimi. Şöyle bu tarafa doğru çekiyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Biraz küçülteyim. Bakın. Aynı yere tekrardan batıp küçük bir zürafa yapıyorum. Ancak iğnem geçecek kadar olacak arkadaşlar ki örneğimiz güzel dursun. Şöyle bakın. Şöyle yapıyorum. Ondan sonra sıkıştırıyorum. üç oldu. Bunu altı tane olacak şekilde arkadaşlar devam ettiriyorum. İpimi geriye aldım. Hiç bolluk kalmayacak şekilde. Buraya şimdi bir tane pırpır yapıyorum. Sıkıştırıyorum. Küçük bir zürafa yapıyorum.
Şöyle iğnemi takıyorum bakın. Ondan sonra sıkıştırıyorum. Evet, dördüncüyü yaptım arkadaşlar. Şimdi beşinciyi yapıyorum. Yine aynı şekilde beşinci pırpırımı yapmak için geriye geldim. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Biraz küçültüyorum. Bir pırpır, bir zürafa. Küçük bir zürafa gene. İğnemi şöyle takıyorum. Şöyle. Evet, şöyle küçük. beş. Sonuncuyu yapıyorum şimdi arkadaşlar. Gene buradan giriyorum. Geriye geldim. Küçültüyorum. Evet. iki, dört, altı. altıncı pırpırımı yaptıktan sonra arkadaşlar zürafa yapmıyorum. Şöyle oldu örneğin. Şimdi şuradaki yuvamıza ipimizi alıyoruz. Bu ipimi alırken şöyle buradaki altıncı pırpırımdan şöyle tutuyorum. İpimi ne bol çok ne çok bol olacak ne de e, dar olacak şekilde şöyle buraya ipimi sabitliyorum. Şimdi tekrardan şuradaki, bakın şuradaki altıncı pırpırımı yaptığım yuvanın içerisine gidip ipimi bağlıyorum. Bu defa da şu aşağıya indirdiğim ipimin boyutunda olacak şekilde bakın şöyle şuraya ikisi eşit olacak. Şuna dikkat edeceğiz. Yaptım. Şimdi buraya arkadaşlar iki tane pırpır yapıyoruz. Şöyle aynı boyda olacak bunlar da. Bir, iki. İki tane pırpırımı yaptım. Şimdi bu aşağıya kadar sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Sık iğnelerimi e, sayı olarak tam vermiyorum. Artık sizin kendi e, şeyinize göre. Yaklaşık benim on tane kadar oluyor. Dolduruyoruz şimdi burayı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu sık iğnemi de yaptım. Şu anda örneğim şu durumda. Şimdi tekrardan buradaki yuvama geliyorum. İpimi buraya bağlıyorum. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. Bu pırpırımı e, kelebeğimin şuradaki züraf e, sık iğnemin ortasına gelecek kadar ya da ondan biraz daha büyük, artık siz bilirsiniz. Şöyle ben ortalıyorum aşağı yukarı. İki tane pırpır yapıyorum. Şöyle. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şuradaki yeşil sinek kanadımıza ipimizi alıyoruz. Aynı işlemi şimdi burada tekrar yapacağız. İpimi buraya aldım. Modelimi çevirdim. Şimdi buradaki yuvaya bir tane pırpır yapıyorum. Şuradaki yuvaya geliyorum. Buraya bir pırpır, bir zürafa olacak şekilde aynı işlemi tekrar edeceğim. Bir tane pırpır yaptım. Şöyle. Bir tane küçük zürafa yapıyorum. Sadece iğnemi geçeceği kadar olacak arkadaşlar. Şöyle. Bakın şu durumda şu anda. Şimdi tekrardan geriye geliyorum. Şöyle geriye doğru aldım ipimi. Buraya tekrardan bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle küçük bir tane zürafa.
İpimi geri alıyorum. Pırpır, zürafa. Arkadaşlar ben bunu altıya tamamlayayım. Arkadaşlar ben altıya tamamladım burayı. Bakın altıncı oldu. altıncı yaptıktan sonra zürafa yapmıyoruz artık. Tekrardan bu, bakın buradaki aşağıdaki yuvaya ipimi alıyorum. Burayı tekrar göstermek istiyorum size. Şuraya ipimi bağlıyorum. Pırpırımdan tuttum. Şöyle pırpırdan tutuyorum. Şöyle boyutunu ayarlıyorum. Bakın şöyle yeterli oluyor. Şimdi tekrardan burada altıncı pırpırımı yaptığım yere ipimi alıyorum. İkisinin eşit olmasına dikkat ediyorum. Şöyle ipimi buraya getirdim. Buraya şimdi arkadaşlar iki tane pırpır yapıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Birinci pırpır, ikinci pırpırımı da yaptım. Şimdi aşağı kadar tekrardan sık iğnelerimi yapacağım. Yaklaşık benim on tane oluyor. Arkadaşlar ben on tane sık iğnemi yaptım. Şimdi ipimi buradaki yuvaya bakın getirerek şöyle çift telli alıyorum ve burada ipimi bitiriyorum. Modelimi sabitliyorum iyice buraya. Evet, şimdi sarı ipimi takıyorum ve şuradaki e, pırpırlarımın üstüne pırpırlarımı yapıyorum. Evet, sarı ipimi taktım arkadaşlar. Şimdi buraya şu ilk pırpırıma batıyorum. İpimi bağladım. Buraya üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç. Siz isterseniz e, kesmeden buna geçebilirsiniz. Diğer pırpıra geçebilirsiniz. Ben keseceğim şimdi. Şunu biraz e, kenarından, bunu da tam dibinden kesiyorum. Yürüttük çünkü bu ipi. Diğer pırpırıma geçiyorum. Şöyle. üç tane pırpır da buraya yapıyorum. bir, şöyle yapayım. iki, üç. Bunu da kesiyorum. Şöyle düzeltiyorum. Bakın arkadaşlar, gayet böyle ütülenmiş gibi sert bir şekilde oluyor. Şöyle. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Gayet şık ve güzel bir model. Siz tabii ki arasını açarak yapacaksınız. Başka bir modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kolaylıklar diliyorum.